Kripto Fero kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda yine yeni bir kampanya ile karşınızdayım. Blockbank borsası yeni bir etkinlik başlattı. Bu etkinlik süresi boyunca borsaya bir referans linkiyle kaydolmamız gerekiyor öncelikle. Kayıt olduktan sonra 25 dolarlık bir para yatırma işlemi yapıyoruz. Yatırdığımız bu parayı daha sonrasından borsanın kendi coin'i olan BBank coin'ine dönüştürdükten sonra bir hafta bekliyoruz. Ve bir hafta sonucunda hem bize hem referans olduğumuz kişiye 25 dolar değerinde ödül yansıyor. Ben de bana gelen bu referans ödülünün yarısını, yine 12 dolarını sizlere vereceğim. Yani toplamda 37 dolar bir kazanca sahip olma şansınız var. Hemen sizlere Blockbank Coin'ini de göstereyim şu şekilde. Tabi Bitcoin'in dalgalanmasıyla beraber coin de bu son gün içerisinde bir %20 değer kaybı yaşadı. Biz borsaya para attıktan sonra bu 25 doları Blockbank'in coin'ine dönüştüreceğiz. Bir hafta sonucunda bu coin'in değerine bağlı olarak da ödülden ziyade kendi ana paramızda bir artış veya azalış olabilir. Dolayısıyla bunlar sizin kendi karar verebileceğiniz şekilde olacak. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Ancak coin şu an için piyasalarda gösterebileceğim gibi Gate.io, MXC gibi büyük borsalarda listeli. Kampanyayı da kendi Twitter hesaplarından doğrulamışlar. Yapmak isteyenler değerlendirebilir. Kampanyanın aşamalarını da yine burada bizlere detaylı olarak bahsetmişler. Biraz önce anlattığım sistemi bu şekilde açıklıyorlar. Ayrıyeten bu paylaşımdan sonra da bir güncelleme geldi kampanyaya. Gördüğünüz gibi Blockbank bunu retweetledi. Bir tane form paylaşıldı. Gereken her şeyi yaptıktan sonra bu formu da kesinlikle doldurmamız gerekiyor. Yoksa ödüle hak kazanamıyoruz. Videoya geçmeden önce bu tarz kampanyalardan haberdar olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi sıfırdan birlikte aşamalara başlayalım. Ben aşağıya sitenin linkini bırakıyorum. Siteye girdiğiniz zaman bizim kayıt olmak için öncelikle bunun telefon uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Android'lerde bazen sıkıntılar yaşanabildiğini duydum. Ama kendim Android bir telefon kullanmadığım için ne tarz şeyler olduğunu bilmiyorum. Sizler sıkıntı yaşarsanız eğer mutlaka Telegram sohbet kanalımızdan arkadaşlarımızla iletişime geçebilirsiniz. Telefondan bu siteye girip hangi işletim sistemini kullanıyorsanız ona göre indirme linkine tıklayın ve daha sonrasında uygulamayı indirin. Uygulamayı indirdikten sonra telefonunuzdan uygulamayı öncelikle açıyorsunuz. Uygulamayı açınca sizleri bir hoş geldin ekranı karşılıyor. Next diyerek devam ediyorsunuz. Güvenlik aşamasında da aynı şekilde uygulamayı başlat diyorum. Şimdi güvenliğim açısından benden bir pin kodu girmemi istiyor. Buraya bir pin kodu tanımlıyorum. Sizler de tanımlayıp devam edin. Pin kodu tamamladıktan sonra şimdi karşıma bir cüzdan oluşturma veya cüzdanı import etme, içe aktarma seçeneği karşımıza çıkıyor. Biz buradan cüzdan oluşturacağız. O yüzden Create Wallet diyorsunuz. Şimdi ben üst kısmı sansürlemiş olacağım. Sizlere 12 tane kelime veriyor. Bu 12 tane kelimeyi mutlaka saklayın. Uygulama silinir, bir şey olur, cüzdanlarınız silinmesin. Bu kelimelere sahip olduğunuz zaman o kayıt olma ekranında import dediğinizde cüzdanlarınıza bu şekilde tekrardan erişimi sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla buradaki kelimeleri hem kağıdınıza yazın, hem SS'ini alın, hem bilgisayarınıza kaydedin. Sonraki ekranda da önceden size verilmiş olan 12 kelimeyi sırasıyla tıklayıp buraya girip onaylamanız gerekiyor. Bu işlemi de yapıp Add Wallet diyerek işlemlerinize devam edin.
Şimdi cüzdanıma bir isim vermemi istiyor. Hemen isim vereyim. Şimdi karşımıza hesap oluşturma bölümü çıkıyor. Burası çok önemli. Karşımızda CeFi ve DeFi olmak üzere iki tane hesap yeri var. Biz buradan sol tarafta zaten karşımıza ilk açılacak yer olan CeFi kısmından hesap oluşturacağız. Bunun için buradan Create Account diyorum. Mail ve şifrelerinizi yazdıktan sonra en altta referral kod kısmı var. Burası çok önemli. Eğer bir referans kodu kullanmazsanız ödüle hak kazanamayacaksınız. Ayrıca benden gelecek 12 dolara hak kazanmak için de bu ekranda bir video kaydı alın. Referans kodumu açıklamalar kısmına bırakıyorum. Aynı şekilde şu anda sol tarafa da referans kodunu yazdım. Siz açıklamalar bölümünden referans kodumu kopyalayıp kayıt olma işlemine oradan devam edebilirsiniz. Dediğim gibi ekran kaydı almayı kesinlikle unutmayın. Burada ekran kaydını başlatın. Referans koduyla beraber e-mailiniz gözükecek şekilde hesap oluşturma işlemi tamamlanana kadar kaydınız açık dursun. Kaydımı oluşturdum. Mailime gelen doğrulama kodunu girmem gerekiyor. Hemen mailden onu da girerek onaylıyorum. Hesabımızı başarıyla açtık. Şu anda karşımıza bir kart sayfası çıktı. Buraya geçiyoruz. Biz yine kullanacağımız taraf olan CeFi'ye dönüyoruz. En sol üstten buna tıklıyorum. Tıklar tıklamaz gördüğünüz gibi benim bir kimlik doğrulaması yapmam isteniyor. Bunu yapmak için buradan Verify Your Account bölümüne tıklıyorum. İsim ve soy isminizi yazdıktan sonra diğer ikisini de Türkiye'yi seçip devam ediyorsunuz. Şimdi kimlik doğrulama işlemine başlıyoruz. Ben kimliğimi kullanacağım için buradan ID kart'a tıklıyorum. Şimdi sırasıyla kimliğimin ön yüzünü ve arka yüzünü yükledikten sonra bir de selfie doğrulaması yaptıktan sonra kimlik doğrulamamı tamamlayacağım. Evet, ön yüzü, arka yüzü ve selfie'yi yolladıktan sonra hemen anında kimlik doğrulamamız onaylanıyor. Şimdi bizim buraya 25 dolar değerinde bir kripto para yatırıp bunu B-Bank Coin'e dönüştürmemiz gerekiyor. Bunun için sistemden en uygunu BNB gibi duruyor. Garanti olması açısından 27-28 dolarlık bir BNB Binance'dan alıp buraya BEP20 ağı üzerinden yollayacağız. Şimdi gelin o işleme başlayalım. Binance hesabıma giriyorum. 28 dolar değerinde bir BNB zaten satın almıştım. Şimdi buradan BNB'den çekmeye geliyorum. Şimdi Blockbank hesabımıza geliyoruz. Buradan BNB'nin üstüne tıklıyorum. Deposit diyorum. Gördüğünüz gibi aşağıda benim burada BNB yatırma adresim çıktı. Hemen bunu kopyalayıp bilgisayarıma atacağım. Blockbank hesabımdaki BNB yatırma adresini şimdi Binance üzerinden çekme dedikten sonra buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ağ otomatik olarak eşleşti zaten BEP20 olarak. Yaklaşık 15 centlikle bir fee alacak benden bu işlemle ilgili. Buradan çekim emrimi veriyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1,5 saattir bekliyorum. Borsa sağ olsun artık paramı yatırdı. Siz de Binance veya benzeri borsalardan para çekerseniz haberiniz olsun. 1-2 saat kadar sürebiliyor para yatırma işlemleriniz. Gördüğünüz gibi BNB olarak buraya 26.6 dolar yatırmışım. Şimdi burada gördüğünüz gibi en üst tarafta sağda Exchange butonu var. Exchange'e tıklıyorum. İlk sıraya elimdeki BNB'leri seçeceğim. Buradan Binance Coin'e tıkladım. Almak istediğim şey de Blockbank olacak. Aşağıdan da onu seçtim. Miktarı hemen buradan maksimum yaptım. Toplamda 1242 tane B-Bank almış olacağım. Yaklaşık 26,5 dolar değerinde.
Bildiğiniz gibi piyasa bu ara çok oynak. Bir hafta boyunca bu elimizdeki B-Bank'leri tutmamız gerekiyor. Yani bir hafta sonunda belki yatırdığımız para yarıya düşecek, belki iki kat artacak. Bunu bilemeyiz. Ancak kampanyadan sıkıntısız bir şekilde ödüllerimizi aldığımız zaman zaten 25 artı 12 37 dolar kazanmış olacağız. Bu da buradaki tüm paramız yansa bile bizi her türlü kâra sokacak. Trade diyerek buradaki dönüştürme işlemini onaylıyorum. Trade yaptıktan sonra karşımıza çıkan bu onay sayfasının ekran görüntüsünü alın arkadaşlar. İleride form doldururken bizlere lazım olacak. Gördüğünüz gibi yatırmış olduğum tüm para borsanın kendi coin'inde duruyor. 7 gün boyunca buraya dokunmayacağız. Bu şekilde duracak. Daha sonrasında ödüller yatırılmaya başlanacak. Ödüle hak kazanmak için yapmamız gereken son işlem de form doldurmak. Arkadaşlar ben bu formun da linkini yine açıklamalar kısmında sizlere vereceğim. Formda gördüğünüz gibi öncelikle yukarıda bize kuralları belirtmişler. Kayıt olup KYC'mizi yaptık. Arkadaşlarımıza da bunu yaptırabiliriz. Burada bundan bahsediyor. 25 dolar değerinde B-Bank coin'ini Cefi platformundan almamız söyleniyor. Bunu da yaptık. Bunlar onaylandıktan sonra 25 dolar değerinde ödülümüz hesaplarımıza yansıyacak. Bize burada bu belirtilmiş. Ödülün yansıması bir haftayı bulabilir diyor. Alt tarafta da diyor ki 7 günden önce elinizdeki B-Bank'leri bozdurursanız ödüle hak kazanamayabilirsiniz diyor. Dolayısıyla biz elimizde 7 gün boyunca tutacağız. Daha sonrasındaki 7 gün içerisinde de ödülümüze hak kazanacağız. Şimdi gelelim formu doldurmaya. Öncelikle borsaya kayıt olduğunuz e-posta isteniyor. Buraya kayıt olduğunuz e-postaya giriyorsunuz. İkinci kısımda da sizi davet eden kişinin e-maili veya kodunu istiyor. Referans kodumu zaten kaydolurken kullanmışsınız, yine videonun açıklamalar kısmında mevcut. E-mail olarak da burada yazan mailimi ben kopyalayayım. kriptofero98@gmail.com, yine bunu da videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Buraya maili yazarak diğer aşamaya geçebilirsiniz. Bu aşamada bizden Blockbank uygulamasındaki CEFE hesabından B-Bank Coin'ini deposit'e tıkladığımız zaman karşımıza çıkan yatırma adresini koyacağız. Fotoğrafta zaten nasıl alacağınızı göstermiş. Uygulamayı açıyorsunuz. En sol üstten CEFE'ye tıklayıp oradan Home kısmına geliyorsunuz. Varlıklarınız kısmında B-Bank Coin'i gözükür. Onun üstüne bir kere tıklayacaksınız. Daha sonra buradan Deposit'e basacaksınız. Deposit'e basınca en aşağıda 0x ile başlayan bir BEP20 yatırma adresi sizin için yer alacak. O adresi kopyalayıp buraya yapıştıracaksınız. Daha sonra borsaya kayıt olduğunuz isim ve soy isminizi yazacaksınız. Telegram kullanıcı adınızı başında et olarak buraya gireceksiniz. Diğer aşamada burada diyor ki elinizdeki B-Bank'leri 7 gün veya daha uzun süre tuttunuz mu diyor. Biz şu anda daha yapmadık. Dolayısıyla not yet'e basıyoruz buradan. Aşağıda da iki tane görev var. Buradan tıklayıp Twitter'ı takip edeceksiniz. Yes diyeceksiniz. Aşağıdaki görevden Telegram adreslerine katılıp buradan yine yes diyeceksiniz. Bunları mutlaka yapın. Yukarıda çünkü bizden Telegram kullanıcı adımızı falan istedi. Bunların kontrolünü yaparlar. Son aşamada ise buraya yatırım yaptığınız tarihi yazacaksınız. Ben şu anda 11.05.2022'de yaptım bunu. Buraya dolayısıyla bugünün tarihini giriyorum.
Bütün bunları doldurduktan sonra gönder diyerek yapmamız gereken her şeyi yapmış oluyoruz. Dediğim gibi referans linkimle kayıt olurken mutlaka video kaydı alınız. Aksi takdirde bunun kontrolünü yapamıyorum ve kesinlikle ödül veremiyorum. Ödül tanımlandığı zaman hem kanalımızın topluluk kısmından hem de Telegram kanallarım üzerinden paylaşım yapacağım. Bu güncellemeleri kaçırmamak için mutlaka kanalın zilini açın. Telegram gruplarıma da katılmayı unutmayın. Ödül için bana ulaşabileceğiniz kişisel Telegram adresimi de yine videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Videom sizler için yararlı olduysa videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.